Biz alnımızın akıyla belediye başkanlığını yaptık. Ee, kısa sürdü. Kısa sürmesine burada hani biraz önce o iki milyonu ver diye birileri birilerine söylüyor ya. İşte nasıl kumpas kurduklarını görüyorsunuz. Şimdi de birbirlerini satmaya başladılar. Hem kumpas kuruyorlar hem de birbirlerini satıyorlar. Şimdi de o fake hesaptan yazan var ya. Kim ona götürdü, kim ondan getirdi, o belgeyi kim verdi, onları birbirlerine kim götürüyor? İşte oradan laboratuvarda hazırlayarak, lab- bakın FETÖ artıklığı yapmayın.
Pis insanlar pis işlerle uğraşır.
Bunlar FETÖ taktiğiydi. Biliyor musunuz?
Aynen öyle.
FETÖ taktiğiydi. Tabii yanında ders aldığınız için başka gariban insanları FETÖ'cü diye suçlarsınız. Kendiniz FETÖ taktiğini yaparsınız. Ama ondan sonra FETÖ taktiğiyle yaptığınız için bu operasyonları çektiniz.
Fren.
Tamam. Ondan sonra ee, demiş ki ihalede sıfır kırım.
Taklit.
Sen belediyecilikten ne anlarsın ya? İhale. Benim geldiğimde belediyenin kimse ihalesine girmiyordu. Kimse. Aklınızı başınıza toplayın. Niye? Yok, belediyede para yok. İhaleye giren adamların parası verilmiyor. Bazılarınınki veriliyor, bazı... Konuşayım mı illa? Parke taşlara verilen paraları konuşayım mı? Belediye binasını konuşayım mı?
Daha çok var. Boş ver, onları sonra konuşuruz.
Konuşma diyor. Konuşmayın. İşte onlara para ödenirken fakire yirmi yedi trilyon lira esnaf borcu vardı geldiğimde. iki nokta bir milyon oldu dokuz ay sonra. iki nokta bir milyon. Geldiğim yıl on trilyon beş yüz seksen dokuz bin lira belediyenin o kasada yedi yüz bin lira parayla on trilyon beş yüz seksen dokuz bin lira bütçe fazla verdi. Hayal mi kuruyorum ben? Uyduruyor muyum? Meclis üyesi arkadaşlarımız orada. Onlar onayladılar. Gelir gider hesap e, mahsuplaşmasını. Bir Allah'ın kulu girmezken bizim dönemimizde artık ihale de birbirini yiyorlardı. Ve elektronik ihaleyle yapıyorduk. Beyefendi, tabii normal ihale yapılması nasıl yapılır onları çok iyi bildiğiniz için siz de öyle zannedin. Sizi gidi sizi. Sizi gidi sizi.
Erbakan Hoca'nın dediği.
Sizi gidi sizi. Benim dönemimde ihaleler elektronik yapıyordu akıllım. Sana o aklı verenler var ya hani. O aklı veren var ya. O aklı veren de öğrenir. Ama öğrenecek. Millet öğretecek. Milletin iradesinin üzerinde bir irade yoktur. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız söyler. En büyük irade milletin iradesidir. Hadi şimdi buradan başka şey çıkaranlar, hani kesip bölenler. Hadi, hadi buna da, hadi buna da itiraz.
Bölerler, burayı da bölerler.
Cumhurbaşkanımız demiyor mu? Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan demiyor mu? Milletin iradesinin üstünde bir irade, milletin gücünün üstünde bir güç yoktur demiyor mu? Millete niye numara çekiyorsunuz o zaman? Milleti neden hafife alıyorsunuz? Bu hafife aldığımız millet on sekiz yıl bizi iktidarda tuttu. on sekiz yıl.
iki bin bir iki bin ikide tabii siz o zaman başka işler peşinde koştuğunuz için ben o zaman partinin kuruluşundan beri içindeydim. Nasıl çalıştığımızı, ne hallerden ne hallere geldiğimizi, o ilk aldığımız otuz dörtleri, sonra Cumhurbaşkanımızın Siirt seçimleriyle birlikte milletvekili olup başbakan olmasını, o günlerde ben oralardaydım. Tabii siz bilmediğiniz için milleti bu kadar hafife alıyorsunuz.
Yo, do- doğru.
Bu millet on sekiz yıl bizi iktidarda tuttu. Türkiye beni ilgilendirmez. Ben şehir ilgilendirir. Şehirde de millet eğer gönlüne girmediyseniz, siyasi gücünüzü, size devletin sağladığı gücü milletin aleyhine, millete zulüm, millete sevgi aracı olarak kullanmak için kullanırsanız millet haddinizi bildirir. Millet ya sevgiden ya korku, millet iki şeyden, ya sevgiden saygı besler, muhabbet besler ya korkudan. Korkudan besletiyorsanız bu biter.
Taklit yapmayın, kendiniz olun.
Sevgiden besletiyorsanız belediye başkanlığından ayrılır, hala bağrına basar millet. Bu da size
Başkanım.
Taklitler çok belli oluyor.
lütfen taklit ediyorsanız bunu taklit edin.
Baba.
Ya ben size tüyo veriyorum.
Emlak konutta kaç tane dairemiz varmış? Öyle soruyorlar.
Ha.
Emlak konutta kaç tane dairemiz var?
O emlak konut bizim ya. Hangi kapıyı çalsak alıyorlar bizi içeri.
Emlak konutun tamamı bizim. Mal beyanım nerede? Bir getir bakayım Melek Hanım. Bir getir bakayım mal beyanını.
Ha.
Getir bakayım.
Borç, borçları gösterelim.
Buradan mı sordular?
Efendim, evet.
Ha, buradan mı? Ha, sorduğunuz için tamam.
Burada mı? Aşağıda bende.
Getir getir getir. Getir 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 getir. Buradan sorulmuş. Birisi kaç dairen var e, dalgasına mı soruyor?
Yok, emlak konutta, konutta kaç dairemiz var?
Vallahi benim emlak konutta da dairem yok, Nevşehir'de de dairem yok. Ama mal beyanımı getireyim açıklayayım. Hadi hodri meydan, madem mal beyanını açıklayalım dedik.
Tüm Nevşehir'de gönül evlerimiz var.
yüz on beş bin beş yüz insanın beş yüzü hariç yüz on beş bin insanın her biri evi benim evim. Her bir eve girerim. Haberiniz olsun. İki, size şimdi bir bomba yapacağım. Şöyle bir şey yapalım mı? Kim şehrini ne kadar seviyor? Kim şehrine ne kadar aşık?
Arabamız vardı, arabamız gitti biliyor musun?
Ben iki bin iki yılından, getir bakayım.
beş milyar borçlandık.
iki bin iki yılından beri devlet memuruyum. yedi tane bakanlık yaptım. Üst düzey bürokratlık yaptım. yirmi bir ayda belediye başkanlığı yaptım. Benimle birlikte belediyeciliğe başlayan, belediyeye başlayan memur olur, belediye başkanı olur, siyasetçi olur. Hepimiz mal varlığımızı çıkalım ortaya koyalım. Yetmez. Hepimiz mal varlığını Nevşehir Belediyesi'ne bağışlayalım. Var mısınız? Hodri meydan. Bağışlamayan namerttir.
Turla bir evimiz var, onu başlayacağız mı?
Sadece, sadece, <laughs> sadece
Millet.
Belediyeye borç kalır bizden.
belediye bizden borç kalır. Sadece e, şeyi de değil, e, kendi değil. Annemizin, babamızın, abimizin, kardeşimizin, kayınçomuzun, ortağımızın, yedi sülale ötemizin, dostumuzun hepsinin mal varlığını ortaya koyalım.
Cafer bizim yeni yan.
Sonra da hep beraber bağışlayalım. Var mısınız? Benim web sitesinde mal varlığım vardı. Bu değil mi?
Evet.
Oo. Biraz
Niye bu kadar az? seksen sayfa mal varlığı var bazen.
Bazıları.
seksen sayfa mal varlığı vardı bende. Aa, benim bir sayfaymış mal varlığım. Bir sayfaymış. Ha şu var. Kendi üzerine yapıp başkalarının üzerine yapanları da biliriz biz ha. Devlet de bilir. Hiç merak etmeyin. Kayınçosunun üzerine, annesinin üzerine, babasının üzerine, kayınbiraderinin üzerine yapanlar. Hep beraber çıkaralım. Yedi sülalemizi hepimizin araştıralım. Yedi sülalemizi. En yakın dostlarımızda. Onların üzerindeki bütün mal varlıklarının hepsini ortaya koyalım. Hepimiz Nevşehir'e bağışlayalım mı? Var mısınız? Öyle bir yürek var.